Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun oynayacağız. Yepyeni bir oyun. Bu oyunu geçmişte kuzenimle birlikte oynardık. Bir arada bir dostumla birlikte oynamıştık. T üç Arena adlı bir oyun. Overwatch'a benziyor diyeyim mantık olarak. Yani Hero Shooter oluyor sanırsam. Değil mi? Terim olarak aynen. Şimdi bu oyunda bayağıdır da oynamıyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Casual mı girelim, Ranked mı girelim? Hadi bakalım. Oo. Hadi direkt Ranked. Delikanlı adam Casual'la uğraşmaz değil mi? <laughs> İsterse yirmi beş yıl oynamasın. Anında girer. Bu işler böyledir zaten. Bir yandan telefonumuza bildirimler geliyor. Hayranlarımızdan. <laughs> Evet. Şimdi güzel kaydediliyor. Tık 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 tık. Acaba videoyu durdurabiliyor muyuz? Ha, gerek kalmadı. Tamam. Videoyu durdurmayı bile bilmiyor. Bu ne biçim bir, nasıl bir YouTuber ya bu? Geleceğin nasıl en büyük YouTuber olacak? <laughs> Nasıl ya bu? Şimdi payload escort diyor. Bunda bu bayağı iyi diye hatırlıyorum. Aynen. Support yok diyor oyunda. Abi bir kere de ben almayayım support'u be. Hani gidin siz alın onu da. Ben mi alacağım? Ya bu support zaten değil mi? Bu engineer değil mi aslında ya? Neyse bir şey olmaz. Biz hayvani bir hasar çıkartan bir karakteriz ve aslında tankız da bir yandan. Yani defans konusunda da fena değiliz. İyi savunuruz. Şimdi hatırladığım karakterleri bir hatırlayalım bakalım.
Ciao. Call me Gatlin.
Şu, ha şu direkt support karakteri bayağı güçlü bir karakter bu arada. Evet. Hassasiyet bir tık fazla mı sanki? Bir şey olmaz, oynarız. Evet. Tık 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 tık. Hmm.
Three, two,
three, two, one, go, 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 go. Evet, başladık. R'ye başladı.
I'm a ray. Oh, maximum speed.
Birini ayıkladık ama diğerleri de bizi ayıkladı. Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Nasıl karakter değişebiliyor muyuz? Change seçeneği var çünkü. Çok gerek de yok açıkçası ya. Hop. Hop, zıplayamadık tüh. Oyun tuş ayarlarını kendim yaptım sıfırdan. İsteyene atarım. Varsa. Çünkü oyunda BlueStacks'te çoğu zaman şeydir yani, oyunun tuş ayarları hazır gelir. Yani ufak tefek tabii ki de şeyler yapabilirsiniz yani. Ne denir ona? Değişimler yapabilirsiniz. Ama genel olarak şeydir. Hazırdır yani ayarlar.
I'm going maximum speed.
Evet, böyle gördüğünüz üzere güçlü bir karakter. Ve öldük güçlü dememizin ardından. Ya biraz tek başımızayız. Aslında takımla oynamak lazım. Ya da takımın bizle oynaması lazım. Biz escort kısmı değiliz, savunma kısmıyız diye. Değil mi? Lan onu bile fark etmeyecek şey miyiz ya? Onu da anlamışızdır. Biz savunma kısmıyız. Karşı takım da eskortlamaya çalışıyor. Yani şu vagonu
Going
ulaştırmaya çalışıyor. Bu ne lan? Yani yalan olmasın, bu oyun P C'de Brawl Stars'ın aksine daha kolay P C'de. Brawl Stars P C'de daha kolay demek tam doğru olmuyor. Yani yer yer daha kolay, yer yer daha zor. Bu oyun daha kolay yani, en azından çoğu karakter için öyle. Her karakterde belki daha kolay değildir ama bu oyun daha kolay, yalan yok yani. Tık tık.
I'm okay. I'm right.
Ama bu oyunda şey yok seçeneği, e, ne denir ona? Bugün de hiçbir şey hatırlamıyorum. Daha sabah afyonum patlamamış herhalde. Halbuki bayağı doldu kalkalı ama. Bu P U B G'de bilgisayardan giriyorsanız P U B G Mobile'de ayrı bir şey verir size. Ölmeyeyim be. kırk altı canım var.
Put away your automa. Going maximum speed.
Evet, kalkanı açtık.
I'm a
Kaçabilir miyiz acaba? Kaçtık.
Going maximum.
Evet. P U B G Mobile'de ne diyorduk? P U B G Mobile'de bilgisayardan ayrı, telefondan ayrı bir şey var, sunucusu var diyeyim. Eğer bir kişi bile bilgisayardan oynuyorsa şey oluyor. Herkes bilgisayardaki sunucuyla, yani diğer bilgisayardan oynayanlarla eşleşiyorsunuz. Bu oyunda öyle bir sistem yok. Yani o yüzden aslında bu oyunun bence üst liglerindeki insanların ciddi bir kısmı bilgisayardandır diye düşünüyorum. Bilmiyorum, biz daha altın gözüküyoruz oyunda. Bayağıdır da oynamıyorum oyunu, yalan olmasın. Bayağı oldu yani. Yıl olmuştur muhtemelen. Bayağı bir can azalttık ama yeterli değil anlaşılan. Ah be ulan, ulti boşa gitti değil mi? Tam tuşları kendim ayarlamama rağmen tuşların yerini tam şey yapamadım. Aslında onu gösterebiliyoruz da. Hani öyle de şey yapmak istemedim yani. Sizi yormak da istemedim çünkü biraz çirkin duruyor bence. Gerek yok yani. Öyle. Hatta yani bana kalsa şu ekrandaki bu kadar çok tuş gözükmesini dahi çok istemem yani. Daha az gözüksün. Gerek yok zaten. Ha tabii şey, bu işte tuş skill'lerin, yeteneklerin bekleme süresini buradan takip ediyoruz ama yani diğer şey mesela chat gözükmesin. Gerek yok yani. Maçta zaten mümkün mertebe az chat yapmaya çalışın. Çünkü kazanıp ka- kaybetmenizi ciddi etkiliyor. Bayağı etkiliyor hem de. O açıdan önemli yani. Şu an hafif hafif geri gidiyor bu. Öyle de bir olayı var bu şeyin.
Put away your armor. Going maximum speed.
Şu an
I'm a total domination. Rampage on stage. Rampage on stage. Just a little bit of juice.
evet.
Rampage on stage. Rampage on stage. Rampage on stage.
Öyle adamları ayıklayabiliriz.
Maximum speed. Go! Just kidding.
Rampage on stage. Rampage on stage. I'm available. Rampage on stage.
Diğer yeteneğimiz mermiyi fullüyor olması lazım. Ona az, daha demin bir yanlış kullandık ama
Rampage on stage.
biraz da hatırladım artık karakteri yani. Şu an bayağı
Rampage on stage. Rampage on stage.
bebelerle eşleşiyoruz. <laughs> Yani rakibi cidden çıldırttık yani şu an. Delirttik rakibi.
Victory!
Şimdi bilgisayardan mobil oyun oynamayı seviyorum açıkçası. Keyifli oluyor yani. Güzel oluyor. Evet, M V P'yiz. Açık ara M V P'yizdir yani. Bayağı açık ara hem de. otuz beş tane killim var. dört kere ölmüşüm. yedi asistim var yani. Baksana bir, bir kille oynamış ya. Bu hasar karakteri değil mi kardeşim? Şu ikisi hasar karakteri yani. Ya takımı taşıdığımız bir günde. Takımı sırtladık. Gerçekten yani editörümüzden böyle takımı sırtlarken bir <laughs> thumbnail beklerim açıkçası. Bir maç daha girelim bakalım. seksen sekiz gün sonra bitiyormuş sezon. Vay be, ne kadar sürüyor ki bir sezon. Bayağı sürüyor aslında ha, düşününce. Brawl Stars'da bir ay falan sürüyor çünkü. Her şeyi de Brawl Stars'la kıyaslıyoruz. LoL'de bir yıla yakın sürerdi. Bir yıl sürmezdi de. Ara sezon falan olurdu hatta. Ki hala öyledir yani. Ben bayağıdır LoL oynamıyorum. Eski LoL'cuyum arkadaşlar. LoL'ü bırakınca hayatımız güzelleşti gerçekten. <laughs> En son bir aylar önce Wild Rift'e bir girmiştim, mobil LoL. Aslında bence LoL'ün en büyük eksilerinden biri çok uzun olması maçların. Maç, hem maç bulması çok uzun sürüyor, hem de maçın kendisi çok uzun sürüyor. Yani bilgisayara başınıza, bilgisayar başınıza ne ya? Bilgisayar başına oturduğunuz andan itibaren aşağı yukarı bir saat belki de o maça, yani o oyuna şeysiniz, hapissiniz. Şimdi böyle olunca tabii haliyle insanın oynayası kalmıyor yani. Bu çok böyle insan gözü korkuyor. Bir de bir maç değil, oyun senden günde on maç oynamanı falan istiyor. Kaldı ki maçı kaybettiğinde ben de hani hem o maçın hem bir önceki maçın verdiği puan falan giderdi. Öyle olunca sıkıntı. Öyle olunca çok sıkıntı. Şimdi farklı bir karakter oynayabiliriz.
Ama emin de değilim açıkçası. Support oynayalım mı? Yine yoksa yine Gatlin'den devam mı edelim? Gatlin'den devam edelim yine ya. Gatlin Gun. Kesin Gatlin diye okunmuyordur da. Bu sefer atak tarafıyız. Karşıda da ha burada ligleri tam nasıl anlıyoruz bilmiyorum ama ooo, kostümü yapmışız. Şu karakteri çok seviyorlar ya.
Ciao.
Benim kuzenin de favori karakteriydi bu.
Call me Gatlin.
Yani favori karakterlerinden de en azından öyle diyeyim. Ben de severim. Yani oyundaki aslında vuruş hissi olarak en kuvvetli karakter odur herhalde. Şimdi şunu açalım abi. Tut durut durut. Bu yeteneğin herhangi bir sınırı yok diye biliyorum ya. Oyunu tabii oynamayalı uzun zaman oldu da. Geçen maçta kendiliğinden kapandığına hiç şahit olmadım açıkçası. Evet. Ya boşuna açmışız. Adamlar burada niye beklemiyor ki? Sadece yeteneği açarken ki bir şey var.
Going maximum speed.
Bir süre geçiyor.
Double kill. Triple kill. Quadruple kill. I'm a
Tamam. Şöyle R ile bir yeteneğimizi şey mermimizi dolduralım. Aslında şu yeteneklerin şeyini değiştirsem, tuş ayarlarını değiştirsem belki daha sağlıklı olur.
Escort the payload. Killing spree.
Mouse hassasiyeti yine çok fazla, onu ayarlamadık tabi.
Going maximum speed.
Yani karakterin bu yeteneği çok güçlü ya. Yani mermini direkt fullüyor. Açıkçası yani, yani yüz değil iki yüz şarjörüm var gibi bir şey aslında yani. Bir yandan. Şu karakter benim favorimdi. Ama bu karakteri bayağı değiştirdiler, nerflediler. Bunun da normalde böyle yüz mermilik mi iki yüz mermilik mi ne bir silahı vardı, minigun'ı. Ve beklediğinde sen hani şarjörü yenilemesen bile ateş etmediğinde bir süre mermi doluyordu. Çok güçlüydü. Hasarı da çoktu ve tank, hayvan gibi tank bir karakter. O yüzden yani çok güçlüydü. Sonra dört mermiye falan indirdiler. Böyle bir acayip bir şey yaptılar ya. Lan yanlışlıkla yeteneği kullandım. Oha, neye öldüm? Vallahi anlamadım neye öldüğümü. Bir anda burst hasar yedik. Var oyunda daha hasarları tam şey değil. Hakim değilim. Ama sıkıntı değil yani. Gayet oynuyoruz. Hakkını veriyoruz yani. Contest diyor. Sıkıntı değil.
Going maximum speed.
Böyle fırıldak gibi dönüyor. Balerin karakter biraz komik gözüküyor dönerken ama onun öyle birden çok ultisi vardı. Her karakterde var galiba o özellikle. Dur.
Triple kill. Quadruple kill.
Aga bana bir can basın be. Ayıp yani. Sağdan soldan her yerden gelebilirler. Ben bir de yani şey olarak F P S'te de aslında bilgisayarda da böyle hero shooter tarzı oyunları daha çok seviyorum. Böyle Valorant'a, C S'ye nazaran. Niye derseniz de çünkü hani kim kimi önce görürse den ziyade kim daha iyi oynarsa aslında kazanıyor. E, Valorant'ta kim kimi önce görürse vuruyor. Tabii ki de sadece bunun üzerine değil de oyun. Ağırlıklı olarak tek mermide ya da iki mermide falan ölüyorsun. Çoğu silahta yani çok sürmüyor yani. E, oyundaki en temel silah bile kafadan iki vuruşta üç vuruşta maksimum alıyor zaten.
Page on stage.
Yani evet daha gerçekçi belki. Ama biz gerçekçi olmaya da çok çalışmıyoruz yani, en azından oyunların illa gerçekçi olması gerekmiyor. <laughs> Biz derken sanki oyun yapımcısı benim gibi. Keşke öyle olsa. <laughs> Ne oldu? Kazandık mı? Kazandığımızı bile cidden doğru dürüst takip etmedim. O kadar kolay geçtik yani. Basitti. Diyebileceğim tek şey basitti yani. Başka da bir şey diyemem. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu mangele atacağım ya. Evet, sizleri çok seviyorum. Kanalı abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, herkesi toplamayı buraya unutmayın. Bunu tabii ki de videonun başında demek daha güzel olur. on sekiz kille temiz bir maç geçirmişiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.